Herkese merhaba, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bayağıdır video paylaşmamıştım çünkü birazcık hasta oldum. Beni Instagram'dan takip edenler biliyor. O yüzden video çekemedim ama çalışmayı hiç bırakmadım. Size bir sürü yeni güzel projeler yaptım. Yavaş yavaş onları paylaşmaya başlıyorum. Hala tam iyileşmiş değilim. O yüzden bu konuşma kısmını çok uzatmak istemiyorum. Çünkü sesim hala tam yerine gelmedi. Tıkanıyorum böyle. O yüzden e, hemen konumuza girelim yani. Bugün balaklava yapacağız. Benden çok istediğiniz bir şeydi balaklava yapalım diye. Evet, yanlış duymadınız. Balaklava. Aklınıza sizin de baklava geliyor mu bilmiyorum. Nedense baklava geliyor aklıma. Bu modelin adı balaklava, bu başlık modelinin. Tığ işi versiyonu, şiş versiyonu, bir sürü versiyonu yapıldı. Ben Mochi markasını yaptım. Mochi markasını daha önce hırkasını da yapmıştık. Bu sefer Mochi markasında da bu şekilde balaklava vardı. Ben de onu tercih ettim. altmış euroya satılıyor şu anda. Fotoğrafını görebilirsiniz. Hatta şuraya koyuyorum. altmış euroya satılıyor. Siz evde kendiniz çok daha ucuza mal edebilirsiniz artan iplerinizle. Burada size söylemek istediğim şey, markaların reklamı olmasın diye ip markası vermiyorum. Vermeyeceğim de. Ama siz koton ip kullandım. İstediğiniz herhangi bir ipi kullanabilirsiniz. Hiç önemli değil. Önemli olan motif boyunuzun santim ölçüsü olarak benimkiyle aynı boyda olması ki yaptığımız şey aynı boyda olabilsin. O yüzden video içerisinde motifin boyunu söyledim. Ona dikkat edin sadece. Şöyle kafanıza geçiriyorsunuz. Ben geçireyim. Çok tatlı olmadı mı? Şöyle kış aylarında böyle kulaklarınızı falan koruyacak, kafanızdan uçmayacak bir şey arıyorsanız o tam olarak bu işte. Benim hoşuma gitti açıkçası. Ben beğendim. Şöyle arkası da bu şekilde. Bence bu kapalı olanlar için de çok güzel bir model. Neden derseniz hani bir ekmek almaya gideceksiniz ya da ne bileyim bir kargoya uğrayıp geleceksiniz. Kısa bir işiniz var. Böyle beş dakikalık dışarıda şal yapmaya, eşarp yapmaya üşeniyorsunuz. Bunu kafanıza geçirip hemen gidip gelebilirsiniz. Özellikle kış aylarında bence kurtarıcı bir parça. Yine sıcaklık açısından da gayet iyi. Bakar mısınız şunun tatlılığına? <laughs> Bence tatlı. Şöyle arka kısmını indirerek şöyle boyunluk gibi de kullanabilirsiniz. Atkı gibi, boyunluk gibi. Bence her türlü şık ve tarz duruyor. Bunun şiş versiyonunu da çalışıyorum. Eğer istediğim gibi olursa onu da sizinle paylaşacağım. Siz de yaptıklarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Lütfen Instagram hesabım buralarda bir yerde yazıyor. Bu tarz marka challenge videolarının devamı gelsin istiyorsanız da videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kafanıza takılan her türlü soruyu aşağı yorumlar kısmında yazın. Onları sürekli okuyorum ve cevaplıyorum. Şimdi isterseniz balaklava nasıl yapılıyormuş görelim. Balaklava ne demek olduğunu bilen varsa lütfen aşağıya yazsın <laughs> gerçekten ya. Hadi gidelim, balaklava nasıl yapılıyormuş görelim.
Bu model için bir koton ip kullanıyorum ve beş milim de tığ kullanacağım. Koton ipim biraz kalın bir koton ip. Siz de tığınızla ipinizin uyumlu olması yeterli. üç zincir çekerek başlıyorum. Bu modeli zaten daha önce birçok kez anlattım. üç zincir çektim. Birleştirerek halka yapıyorum.
Özellikle sihirli halka yapmıyorum çünkü bu şekilde daha sağlam oluyor. Doladım, üç zincir çektim, doladım ve halkanın içerisine batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde ilk sırayı tamamlayacağım. Şöyle. Daha sonra iki zincir çekiyorum. Doladım. Tekrar aynı yere batıyorum ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam edeceğim. üç tane ikili trabzan, köşelerde iki zincir olacak şekilde ilk sırayı tamamlayacağım. Klasik hanım dilendi modeli yapıyoruz. iki zincir, üç trabzan, dört kere tekrar ediyorum. En son iki zincir çektim ve ilk yaptığım yerin tepesinden batıyorum ve içinden geçirerek bir zincir çektim ve ilk sıram bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi ikinci sıraya geçeceğim. İkinci rengimi aldım. Parmağıma doladım. Şöyle bakın, kısa taraf burada, karşıya doğru çevirdim ve içinden geçirerek şöyle bir e, hareketli düğüm elde ettim. Bu hanım dilendi modelinde bu düz tarafımız, bizim kullanacağımız taraf. Bakın bu taraf ters taraf. Bu sefer tersinden öreceğim. Bir tersinden ve düzünden örerseniz tam bir kare elde edersiniz. Aynı yönden ördüğünüzde biraz eğim oluyor. Doladım bu şekilde, köşeden başlıyorum. üç tane ikili trabzan. Bu şekilde. iki zincir, üç tane ikili trabzan şeklinde devam edecek. Sadece köşelerde zincir var. Başka hiçbir yerde zincir çekmiyorum. bir, iki tane zincir çektim. Doladım. Tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi bu şekilde ördüm. Şu kaynamış arada. Doladım. Bunları keseceğim sonradan. Şu parça ipleri. Doladım, direkt bu kısma atlıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir, üç tane ikili trabzan. Bunu çok üstünde durmuyorum açıkçası. Çünkü daha önce bu hanım dilendi modelini birçok kez gösterdim. O videoları da aşağı koyacağım, oradan bakabilirsiniz. Ee, daha detaylı anlatım isteyenlere. Bu şekilde tam altı sıra boyunca hanım dilendi modelimizi örüyoruz. Bakın bu şekilde oluyor. Şimdi altı sıra ördüm. Kaç santim olduğunu söyleyeceğim size. Başka bir iple yapıyorsanız eğer daha ince falan. Önemli olan santim ölçüsü. Bakın şöyle yaptığımda tam on altı santimlik bir karemiz var bu şekilde. Siz de santimine dikkat edin. Sırasına çok takılmayın. İpiniz daha ince ise sizinki yedi sırada on altı santim olabilir. Bunda bir sorun yok. Şimdi birleştirmek istediğiniz renk hangisi ise onu alın ve kenarına bir sıra sık iğne geçeceğim.
Şu şekilde köşeden başlıyorum. Köşedeki zincire iki sık iğne yaptım. Daha sonra trabzanların her birinin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Ekstra hiçbir şey yapmıyorum. Her birine bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra bu kısımlardan birleştirmesini yapacağım sadece. Bakın şu şekilde. Her bir sık iğne, her bir trabzanın üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Köşelere de iki tane. Köşelere de iki tane sık iğne yapıyorum. Kenar geçmelerini bitirdik. Normalde orijinalinde, yani Mochi markası bunu tığla birleştirmiş. Yani bunu mesela atıyorum bu iki kenar birleştireceksiniz. Şöyle iki kenarı tığla örerek birleştirmişler sık iğneyle. Ben o şekilde yapmak istemiyorum. Kaba durmasın, daha kibar dursun diye. Ben dikerek birleştireceğim. Hangi sırada koyduğunuzun pek bir önemi yok. Kafanıza göre koyun. Şu şekilde bakın, başlığımızın temeli bu şekilde. Bu kenarları dikeceğim. Bu kenarı dikeceğim ve bu kenarı, bu kenarı, bu kenara, bu kenarda bu kenara dikeceğim ve kafamıza giydiğimiz yeri oluşturmuş olacağız. Şimdi bunu dikişi yaparken şöyle şu kenardan başlarsam şöyle çevireyim. Bakın. Şu kenardan başlayıp şu kenar, daha sonra bu kenarı dikip en sonunda bu köşeleri dikebilirim. Dikmeye başlarken de özel bir şey yok. Karşılıklı ilmekleri dikeceğim. Hep soruyorsunuz nasıl dikildiğini de göster diye her videoda. Yani bence bu biraz garip. Çünkü bence herkes dikebilir. Öyle düşünüyorum. Böyle bir küçük düğümle tutturdum. Artan bu parça ipleri falan en son saklayacağız. Bakın buradakini aldım. Buradakinin karşısından geçirdim. Bu şekilde karşılıklı denk gelen ilmekleri böyle geçirerek bu dikme işlemini yapıyorum. Bakın bu şekilde başlık kısmı ortaya çıktı. Dikişlerini yaptım. Şimdi alt kısmına motifleri dikeceğiz. İsterseniz her motifin altına bir tane, en sonda bu ön tarafa, yani yüzümüzün geleceği tarafa da bir tane dikebilirsiniz. Ama orijinalinde o şekilde değil. Ben o şekilde yapıp denedim. Birazcık bol oldu. O yüzden üç tane orijinalindeki gibi motif yerleştireceğim. Bunun için de şöyle yapıyoruz. Şöyle tam Buraya bir tane, buraya bir tane. Bu şekilde bunları dikiyorum. Bu kısımları bakın tam ortalıyorum. Yani şu çizgilere motifin ortasını denk getiriyorum. Şurada kalan parça kısma ise bunu bu şekilde diktikten sonra ön tarafını çevirip burada kalan motiflerin yarısı kalıyor zaten. O parça kısma ise şöyle üçüncü motifimi dikiyorum ve ortada şu kadar bir açıklık kalıyor. Zaten orijinalinde de bu şekilde ama dediğim gibi siz her motifin altına bir tane dikerek dört tane de altına dikip o şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi ben bu kısımları dikip geliyorum. Bu şekilde başlığımız bitmiş oldu. Gördüğünüz gibi alt kısma üç tane, üst tarafa dört tane koydum. Bu kısımları dikerken de tam ortaya, motifin ortasına bu çizgileri denk getirmeye çalıştım. Bu şekilde şöyle burası yüzünüzün gözükeceği kısım. Ama yine dediğim gibi siz alt tarafa da dört tane ekleyebilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Arkadan da şu şekilde gözüküyor. Şöyle göstereyim. Şöyle ilk ayarlarken hani şu iki motifi koyup en son öndekini koydum. Bu iki motifi koyarken arkanın tam ortası burası. Şu çizgiye bu motifte şunlardan altı tane var. Tam üçüncünün ortasını bu çizgiye denk getirerek bir hizalama yapmaya çalıştım. Şu iplerini falan da en son birbirine düğüm atıp kopartacağım şimdi. Daha sonra güle güle kullanın. altmış euro vermek yerine kendiniz kolayca yapabilirsiniz. Yaparsanız benimle de paylaşmayı unutmayın. Instagram hesabım buralarda yazıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.